Sevgili gençler merhabalar, ben Burcu Hoca. Bugün 10. görevimiz olan canlılar dünyası ile devam ediyoruz. Peki ne göreceğiz? Bakteriler ve arkelerle ilgili yine en çok hangi kısımlar çıkar? Genel özellikleri, yapıları hepsini göreceğiz. Zaten baktığınızda 4 sayfa arkadaşlar. Yani ve 4 sayfanın her bir detayını bilmek zorunda değilsin. Şu kısım önemli, şurası biraz daha dikkat etmen gerekiyor dediğim kısımlara bakarsan bu iş tamamdır. Zaman kaybetmiyoruz. Haydi bakalım. Evet gençler, ilk olarak bakteriler alemiyle başlayacağız. Bundan önce canlıların sınıflandırılmasını görmüştük. Doğal sınıflandırma, yapay sınıflandırma, türden aleme ya da alemden türe doğru gittikçe neler oluyordu? Bunlar çok çok önemli. Ekstra bakmanızı tekrardan söylüyorum. Alemlere geldiğimiz zaman 6 tane alem işleyeceğiz. O zaman gelin bakterilerle bir başlayalım. Bakterilere geldiğimiz zaman şimdi sen zaten bunları biliyorsun. İlk olarak hep söylemiştik. Bakteriler ne diyoruz biz? Prokaryot yapılı ve tek hücreli canlılardır. Zaten bazı şeyleri biliyorsun. Bunların da üzerine birazcık eklediğimiz zaman tamamsın. O yüzden hiç korkmuyoruz bakın. Gayet rahat halledeceğiz hepsini. Şimdi şöyle bir bakteriyi incelediğimiz zaman önce bir görüntü üstünden inceleyelim istiyorum. Görüyorum ki bakın mor bir şekilde ne var? Halkasal bir DNA'sı var çıplak bir şekilde. Sitoplazmada nasıl diyorum? Dağınık. Bir de yan tarafta bazı bakterilerde plazmit DNA dediğimiz kendi ana DNA'sından daha küçük belli bir gen bölgesini içeren direnç genlerinin aktarılmasını sağlayan bir DNA vardır. Buna da plazmit DNA diyeceğiz. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Dediğim gibi öncelikle şu görüntüyü bir anlatmak istiyorum. Bakterilerin genelinde yine bakın genellikle ne olduğunu görüyorum? Hücre duvarı olduğunu görüyorum. Hücre zarı zaten tüm canlılarda ortak özelliktir. Baktığım zaman tek hücreli bir canlı. Bakıyorum bazı bakterilerde yine kamçı vardır, bazılarında yoktur. Ribozom olduğunu görüyorum. Ribozom hep diyoruz ki evrenseldir, tüm canlılarda bulunur. Peki baktığım zaman şu boşluğuna, yeşil olan alana biz ne diyoruz? Sitoplazma diyoruz. DNA'mda neydi? Halkasal DNA ve hareket etmesini sağlayan, haberleşmeyi sağlayan ya da sitoplazmik köprü kurmasını sağlayan şu çıkıntıları görüyorsunuz. Sil benzeri yapılar diyeyim. O çıkıntılara pilus adını veriyoruz. Ve yine bazı bakterilerde bakın şu en dışta turuncu bir kısımla çizmeye çalıştım gençler. Bu tabakaya da biz kapsül diyoruz. Hastalık yapıcı bir tabakadır. Tamam mıyız? Devam ediyorum o zaman. Hadi bakalım. Şimdi bu canlılar neydi? Prokaryot hücre yapısına sahip ve tek hücreli. Sadece şuraları çiziyorum bakın. Prokaryot ve tek. Aynı zamanda da bunlar mikroskobik organizmalardır. Zarla çevrili organelleri ve zarla çevrili çekirdekleri bulunmuyor. Bir tek kim vardı? Ribozom. Ribozomun da görevi neydi?
Protein senteziydi. O zaman burayı da çizmiş oluyorum. Zarsız bir hücresel yapı olan kim var diyoruz? Ribozom var. Bakterilerde evet hücre duvarı vardır gençler ama dikkat ediyoruz genellikle. Çünkü bazı bakteriler hücre duvarını kaybetmiş olabiliyor. Genellikle yine hücre duvarı vardır ve hücre duvarı protein ve polisakkaritlerin oluşturduğu bir hücre duvarıdır. Bu yapıyı ise ne ismini veriyoruz? Peptidoglikan. Aynı zamanda tüm bakteriler bakın karbonhidratları ne şekilde depoluyordu? Glikojen. Sen zaten bunları biliyorsun dediğim nerede gördük? Karbonhidratlarda gördük. Prokaryot, ökaryot ayrımlarında gördük. Birçok yerde ya da hücre zarı, hücre duvarını işlerken gördük. Ondan dolayı söylüyorum. DNA'larını daha demin gösterdiğim gibi sitoplazmada dağınık ve halkasal yapıdadır. Ve DNA'nın üzerinde protein kılıf yoktur gençler. Bu kısım çok önemli. Çünkü bakterileri ve arkelerin en önemli ayrımını buradan çok fazla testlerde soru göreceksin. Bazı bakterilerde ne dedim ben? Direnç genlerini aktardığı daha küçük yapılı olan plazmit DNA'lar vardır. Bu plazmit DNA parçalarını şöyle anlatmak istiyorum. Mesela bakteriyel bir hastalığa kapıldın ve antibiyotik alıyorsun onu yok etsin diye. Antibiyotik içtiğin zaman bazı bakteriler ona karşı dirençli oluyor. Ve diyor ki ben ölmedim kardeşim, sen de ölme. Bu sefer diğer bakteriye o direnç genlerini aktarabiliyor. İşte bu aktardığı DNA parçalarına ne diyormuşuz? Plazmit DNA adını veriyoruz. Tamam? Yani bir bakterinin diğerine taşımasında zor koşullara karşı direnç oluşumunda avantaj sağlayan yapı plazmit DNA'dır. Evet, bu direnç genlerini aktarırken de sonuçta bakterilerin birbirine tutunması lazım. Birbirlerine haberleşmesini sağlayan etrafında demiştim ya şöyle sil gibi yapılar var. O yapılara da biz ne ismini vermiştik bakın? Pilus adını verdik. Bakteriler arkadaşlar birçok yapıda olabilir. Virgül şeklinde, çomak şeklinde, yuvarlak şekilde birçok yapıya sahip olabilir. O yüzden mikroskop altında baktığınızda virgül, küre, çomak ya da spiral şeklinde görebilirsiniz. Ve hepsinde kamçı bulunuyor muydu? Hayır, kamçıda ne diyorduk? Bazı bakterilerde kamçı bulunur. Kamçı neyi sağlar peki yine? Hareket etmesini sağlayan yapıdır. Şimdi hepsinde vardır, bazılarında vardır. Genellikle bu kavramlara dikkat ederek test çözmen lazım çünkü genelde buradan soruyorlar. Yine bazı bakterilerde bakın hücre duvarının üstünde bir duvar var gibi daha düşünün. Polisakkaritten oluşan bir yapı var. Buna da ne diyoruz? Kapsül. Kapsül ise bakterinin yüzeylere yapışmasını sağlayan bir yapı. Daha yapışıp daha da dirençli olmasını, yani o bakteriyi bizim vücudumuzdan atmamız daha da zorlaşıyor diyebiliriz aslında. Peki o zaman kapsülü çiziyorum. Neymiş kapsül? Bakterilerin yüzeylere yapışmasını, dirençli olmayı sağlar. Hatta genden proteini konusunda kapsüllü bakteriler ve kapsülsüz bakteriler diye de bir deney vardır. Onu da yine ileride anlatacağız. Kapsüllü bakteriler dikkat et neymiş? Hastalık yapıcıdır ve patojen olarak adlandırıyoruz. Tekrar söylüyorum, bazı bakterilerde bulunduğunu unutmuyoruz. Şimdi bunları hallettikten sonra geldim bakterilerde beslenmeye. Bakterilerin bir kısmı gençler ototrof, bir kısmı Heterotrof. Şimdi ototrof neydi? Üreticiler. Heterotrof neydi? Tüketiciler. Bunları da kendi arasında ayıracağız. Şimdi ototrof ama hangi ototrof? Nedir? Mesela fotoototroflar var, kemoototroflar var. Hemen inceliyoruz. Evet, bir kısmı ototrof, bir kısmı heterotrof dedik. Ototroflara baktığınızda eğer ki fotoototrofsa sen bunu yine beslenme konusunda gördün. Foto nedir? Fotosentez. Yani güneşten aldığı enerjiyle birlikte ve klorofil pigmenti sayesinde fotosentez yapabiliyor bazı bakteriler. O zaman fotoototrof diyorum. Kaynağım neymiş? Güneş. Ve özellikle ne olması gerekiyor dedik? Klorofil pigmenti. Onu da şöyle yine şimdiden yazalım da ileride tekrar tekrar söyleyeceğiz de. Bu yine önemli. Klorofil pigmenti. Peki ışık yerine kimyasal enerji sayesinde besin üreten canlılarım da var. Buna da ne diyorduk? İnorganik madde oksidasyonu sayesinde buradan bir kimyasal enerji elde ediyor. Bu enerjiyle birlikte yine aynı kemosentez bakterileri de karbondioksit ile suyu birleştirip besin ve oksijen üretiyordu. Sadece buradaki enerji kaynağım kimyasal enerjiydi. Bunun farkını unutmayalım. O zaman bakterilere baktığım zaman kimisi fotosentez yapabiliyor, kimisi kemosentez yapabiliyor. Fotosentez yapan türlerinde çok çok önemli gençler, kloroplast değil klorofil pigmenti bulunur. Ara ara organelleri anlatırken de yine ilk konularda da çok defa söyledik ama kloroplast kesinlikle yoktur. Çünkü bakterilerde prokaryot oldukları için bir tane yapı var. O da neydi? Ribozom. Ne bulunuyormuş? Klorofil. Klorofil nerede bulunuyor? Hücre zarında bulunan bir pigmenttir. Bu şekilde fotosentez yapılıyor. Bakın ototrof dediğinde foto ve kemo olarak ayırdık. Heterotrofları da yani tüketicileri de kendi içinde ayırıyoruz. Çünkü tüketici grubuna baktığında parazitler var, bir de saprofit olan canlılarım bulunuyor. O zaman heterotroflar neydi? Kendi besini kendi üretemeyip dışarıdan hazır olanlar. Mesela heterotroflara baktığında biz de yine heterotrof sayılıyorduk. Heterotroflar gençler parazit ya da çürükçül yani saprofit olabilir. Buradaki dikkat etmen gereken şey ise parazitler monomerce zengin olan ortamda yaşayabilirken saprofitler hem monomer hem polimer olan besinlerin bulunduğu yerde yaşayabilir. Bununla ilgili zaten ileride bir tane soru söyleyeceğim. O zaman çiziyorum. Parazit bakteriler sadece monomer, saprofit yani diğer adıyla çürükçüller, ayrıştırıcılar ne derseniz diyebilirsiniz. Bunlar polimer ve monomer olan ortamlarda yaşayabiliyorlar. Evet, beslenmelerini konuştuğumuza göre ilerliyorum. O zaman solunum şekillerine gelin bakalım. Bazı bakteriler oksijenli solunum, bazı bakteriler oksijensiz solunum, bir de solunum sayılmayan ama ATP üretim mekanizması olan fermantasyon vardı gençler. Fermentasyonda etil alkol ve laktik asit olarak ayırmıştık. Bunları yine yapabilen bakteriler de bulunuyor. Mesela ilk başta beslenmeyi anlatırken de komik oluyor. Fotosentezde diyorsun ki bazı bakteriler, kemosentezde diyorsun ki bazı bakteriler, tüketicilere diyorsun ki bazı bakteriler ya da solunuma giriyorsun bazı bakteriler. Adamlar her yerde gerçekten.
Evet, fermantasyon yapanların özellikle ne dedik? Bakın son ürün olarak laktik asit ya da etil alkol açığa çıkarabilir. Şunu da bir çizelim. Oksijenli, oksijensiz ve fermantasyon. Solunum çeşitlerine göre gençler ben şöyle tek bir yapının üstünde inceleteceğim size ama isterseniz siz beni dinlerken ayrı ayrı da yazabilirsiniz yine kafa karışıklığına sebep olmasın diye. Zorunlu aerobik. Bakın aerobik aynı zamanda oksijenli solunum. Anaerobik ise oksijensiz solunum demek. Aerobik yapısına baktığında ve de zorunlu aerobik dediğin zaman nerede, yani deney tüpünün neresinde sen görürsün bu bakterileri? Eğer ki deney tüpünün en üstünde sadece, bakın sadece en üstünde bir yoğunluk varsa bu ne yapıyordur? Zorunlu aerobik, yani zorunlu oksijenli solunum. Tamam mıyız? Deney tüpünün üstünde gördüğümde yani bir numara buradadır. O zaman geri alıyorum bunu. Bir silelim. Peki 3 numarayı söylemek istiyorum ben öncelikle. 3 numaraya geldiğimde zorunlu anaerobik, yani zorunlu bir şekilde oksijensiz solunum yapanlar var. Bunlar kimler? Oksijensiz solunum ve özellikle fermantasyon. Çünkü fermantasyon yapanlar da oksijensiz ortam olmak zorundaydı. O zaman bunlar da deney tüpünün neresinde olacak gençler? En altında. Yani sen sadece en altta bir yoğunluk görüyorsan diyeceksin ki ya oksijensiz solunum ya fermantasyon yapıyordur diyoruz. Bunu da anlaştık o zaman. Böyle silerek ilerliyorum birazcık ama tek deney tüpünün üstünden olduğu için şöyle ilerlemiş olalım. Peki geldim 2 numara. 2 numara neymiş? Fakültatif bakteriler. Fakültatif ise geçici olma durumu. Ne demek istiyorum? Geçici aerobik ya da geçici anaerobik. Bakın 2 numarayı her yerde görürsünüz. Görüyor musunuz? Bak 2, 2, 2'yi her yere yazmışım. Eğer ki şöyle tekrardan siliyorum şunu. Eğer ki üst bölgelerde var. Bakın şuralarda var. Ama burada daha yoğun olduğunu görüyorum. Burada daha yoğun olduğunu görüyorum. O zaman buna diyeceğim ki geçici aerobik. Yani yukarıda oksijenli solunum yapan kısım geçici olarak yukarıda, asıl nerede yapıyor? Aşağıda yaptığı için buna geçici aerobik. Ama deney tüpünün her yerinde bu tarz bakteriyi görürsünüz. Peki bir de gelin geçici anaerobiye bakalım. Yine şöyle bir silelim. Evet. Geçici anaerobi incelediğimiz zaman ise bakın şuralarda bakteriler olduğunu görürsün alt bölgelerde. Ama asıl yukarıda yaptığını görürsün. Yani yoğunluk eğer ki yukarıdaysa ama aşağıda da yine bir bakteri varsa diyeceksin ki geçici anaerobik. Yani aşağı kısımda geçici bir şekilde asıl yukarıda yapıyor. Ama yine deney tüpünün her yerine baktığında bakteri olduğunu görüyorsun. İşte bu tarz bakterilere ne diyoruz? Fakültatif bakteriler adını veriyoruz. Tamam mıyız?
Peki. Oksijenli solunum ve fotosentez yapan bakterilerde daha demin söylemiştim. Klorofil pigmenti hücre zarında bulunuyor diye. ATP üretim mekanizması içinde elektron taşıma sistemi dediğimiz elemanlar var. Yine bu ETS elemanları ve gerekli enzimler hücre zarında bulunur gençler. Önemli kısımdır. Bazı bakteriler, yine geldik bazı bakterilere. Olumsuz çevre şartlarına karşı ne oluşturuyormuş? Endospor. Mesela ortam yüksek sıcaklık, yüksek tuzluluk, yani yaşayabileceği bir ortam değil. Dolayısıyla muhteşem bir şey yapıyorlar. Kendi DNA'sını kopyalıyor. Yine kendim şöyle sizler için çizmeye çalıştım. Kendi ana DNA'sını kopyalıyor. Kopyaladıktan sonra etrafını şöyle çok kalın bir örtüyle iyice kapatıyor gençler. Ve burada su miktarını azaltıyor, metabolizmayı en aza indiriyor ve bunu böyle yıllarca yaşatabilirsin. Daha sonra ortam koşulları uygun olduğu zaman bakteriyi patlatıyor, dışarı çıkıyor ve al sana yeni bakteri. Kendinden bir tane daha yapmış oldun yani. İşte bu yapıya ne diyoruz? Endospor diyoruz. Bu bir üreme şekli değildir. Bu bir kendini aslında DNA'nı, genetik maddeni savunma şeklinde diyebiliriz. Üreme şekli değildir, onu sakın unutmuyoruz. Endospor oluşurken hücre DNA'sını kopyalar bakın ve bir duvar ile çevreler dedim. Tabii ki de çevre şartları uygun hale geldiği zaman tekrar bakteriye dönüşüyor. Neymiş bu da? Endospor. Hücre duvarlarının yapısına göre gram boyaları dediğimiz boyalar var gençler. Bu boyaları damlattığınız zaman gram pozitif ya da gram negatif olarak renk verebiliyorlar. Hücre duvarının yapısındaki kısımlara göre. Kimisinin katmanları değişebiliyor çünkü. Gram pozitif ve gram negatifle ilgili çok bilgi, aman aman bir bilgi bilmenize gerek yok. Sadece duvar boyalarına göre renk veriyorlar. Bunu bilsen yeterli. Sadece şu bilgiyi yazmak istedim. Gram negatif bakterilerin dış zarının yapısından dolayı mücadele etmek daha zor olabiliyor. Çünkü antibiyotiklere karşı daha dirençli olan grup gram negatif bakteriler. Evet, aynı tür iki bakterinin tek yönlü şekilde plazmit DNA'sını aktarması olayına ise konjugasyon diyoruz. Buna biz gen aktarımı adında veriyoruz. Bakın konjugasyon, şu pilus dediğimiz silli yapılar var ya, bakteriler onunla birlikte yanaşıyorlar birbirlerine. Plazmit DNA'ya sahip olan sahip olmayana, yani direnç genine sahip olan sahip olmayanına sitoplazmik bir köprü kuruluyor. Bu köprüyle birlikte aktarmış oluyor. Olayımızın adı da nedir? Konjugasyon. Bunu ileride protist alemini anlatırken bakteri konjugasyonu ve paramesyum konjugasyonu olarak ben iki tane size şekil çizdim. Onun üstünden hani görüntü daha yakılda kalıyor ya, minik bilgilerle anlatacağım gençler. Ama zaten çok yoğun detay bilmenize gerek yok. Paramesyumu zaten hani kaldırıldı bu konular. Sadece konjugasyonun ne olduğunu bilsen bile yeterli ama karşılaştırma olarak daha iyi aklında kalsın diye üstünden bir kez daha geçeceğiz.
Özellikle burada bilmen gereken şey birey sayısında artış olmadığı için yine üreme sayılmaz. Bu gen çeşitliliği yani kalıtsal çeşitliliğe sebep olan bir olaydır. Bakterilerde bölünmeye baktığımız zaman adamlar düz DNA'yı kopyalıyor, ikiye bölüyor, al bir DNA sana, al bir DNA sana. Buna ne diyoruz? İkiye bölünme olayı diyoruz. O zaman ikiye bölünme yöntemiyle aynı zamanda eşeysiz üreme görülür. Ve kalıtsal yapısı aynı olan yapıda bakteriler oluşmuş oluyor. Kalıtsal yapısının farklı olması için bunlarda ne gibi durumlar olabiliyor işte? Mutasyon olabilir DNA'sında, yani gen diziliminde bir şey yaşanabilir. Ya da bunun dışında daha demin söylediğimiz konjugasyonla gen aktarımı sayesinde ya da yine genden proteini konusunda transformasyon dediğimiz yine aktarım olayıyla gibi gibi bu olaylarda kalıtsal çeşitlilik olabilir. Bakteriler arkadaşlar geometrik artış 2, 4, 8 diye ilerliyor ve çok hızlı 20 dakikada bir üreme gösterebiliyorlar. Şekilde gördüğünüz gibi bir tane ana DNA'm var. Kopyalıyorum bir tane daha ve ortadan bakın ikiye bölünüp iki tane DNA'yı vermiş oluyorum. Şimdi burada çok önemli iki tane bilgim var. Çok önemli, çok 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 geliyor arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İkinci bilgi, bakterilerde mitoz bölünme, mayoz bölünme ve döllenme olayları gibi bir şey yoktur. Bu tarz şeyler bunlarda olmaz. En çok karıştırdığınız şey mitoz oluyor. Çünkü mitoz bölünmeyi anlattıktan sonra hemen eşeysiz üremeyi anlatıyoruz. Diyoruz ki bakterilerde eşeysiz üreme var. Sanki mitoz oluyormuş gibi oluyor ama mitoz kelime anlamı olarak da çekirdek bölünmesidir. Yani bunlar da gözükmez. Neden? Çünkü bunlarda çekirdek yok. Sadece düz ikiye bölünme, eşeysiz üreme. Bunu kabul ediyoruz. Bunun dışında bakterilerde koful oluşumu gözlenmediği için ne endositoz ne egzositoz olayları görülmez. Son 7 yılda baktığım zaman bakteriler ile ilgili bir soru çıktığını görüyorum ki bakteri protista gibi karşılaştırma sorusu geliyor gençler. Yani buradan çıplak bir şekilde tek bir bakteri sorusu gelir mi bilmiyorum ama bakteriyle arkeyi ya da diğer ilerlediğimiz zaman da göreceksiniz. Protista, mantar, mantarlar biraz daha ÖSYM için önemliydi sanırım. Oradan bir iki kez daha soru geldi çünkü. Oralardan daha çok soru gelebiliyor. Devam ediyoruz. Burada bir sorum var. Size daha demin bahsetmek istediğim bir soru türüydü. Şimdi size böyle deney tüpleri verecekler. Üstlerine dikkat edin. Işıklı ortam, işte karanlık ortam, bir de içlerine baktığımız zaman. Ben gayet düz bir şekilde yazdım içlerine. Yani karşınıza böyle bir şey çıkarsa rahat anlayabilin diye. Şimdi hangi ortamda fotoototrof yani fotosentez yapan bakteri yaşayabilir diye sorarsa size gençler bakalım bakalım. Şimdi fotosentez için karbondioksit su diyorum. Şunu da söyleyelim. Fotosentez için illa da hidrojen kaynağı H2O olmak zorunda değil aslında. İşte mor kükürt bakterileri var, hidrojen bakterileri var. Bunlar yine hep aslında AYT konusudur. Evet, şu an su olduğunu görüyorum ama işte H2S olabilir, H2 olabilir gibi gibi. Bunu da yine ek bilgi söyleyeyim.
Şimdi bakıyorum karbondioksit, su var, mineral var. Okey diyorum. Mesela burada yapabilir. O zaman hangi ortamda bakteri yaşar? 4. Hocam 3'ü niye yazmadın dersen bak bakalım yukarıda ne var? Karanlık ortam. Dikkat, bunlara dikkat ediyoruz. Baktım evet diyorum karbondioksit, su, mineral var ama ortam karanlık. Hangi ortamda kemoototrof yani kemosentez yapan bakteri yaşar? Bu sefer de gençler bunu yazmak isterdim 4 numarayı ama yazamam çünkü benim kimyasal enerji elde edebileceğim bir kaynak olması lazım. 3 numaraya baktığımda bakın amonyak. Yani ben bunu yıktığımda buradan bir kimyasal enerji elde edebileceğim demek ki. Öyle düşünelim. Karbondioksit, su yine olduğu için hangi ortamda kemosentez? 3 numara diyorum. Peki hangi ortamda saprofit, hangi ortamda parazit? Bunun önemli ayrımı ise neydi? Parazit bakteriler monomerce zengin, saprofitler monomer polimer olabilir demiştik. Baktığımda monomer görüyorum, glikoz gördüm, amino asit gördüm. O zaman önce bir paraziti yazalım. Parazit nerede yaşar? 1 numarada. 2 numaraya baktım, nişasta var, protein var. Yani büyük moleküller. O zaman saprofitler de burada yaşayabilir. Çünkü heterotroftu bu canlılar. Buna da ne diyorum? 2 numara diyorum. Kemosentez yapan bakteriler için özellikle ışıklı ortam ya da karanlık ortam, yani ışıkla bir ilgisi yok. Anlaştık? Bunu da tekrar söyleyelim. Diğer soruma geldiğimiz zaman ise gençler bu da bir antibiyotik sorusu. Burada aslında yine nokta noktalar vardı. Birazcık silinmiş. Ben şöyle tekrar bir üstünden geçeyim. Şöyle şöyle noktaları yapayım. Hop hop. Peki her bir antibiyotik diske eşit miktarda X bakterisi ekleniyor. Ortaya çıkan sonuçlara göre hastalığın tedavisinde hangi antibiyotik kullanılmalıdır? Şu siyah siyah nokta gördükleriniz bakteriler. A, B, C, D olanlar da antibiyotikler. Bunları koyduğum zaman bir süre sonra bir bakıyorum ki antibiyotik kimde daha çok etki göstermiş? Yani kim daha çok bakterileri yok edebilmiş? D. Denizli'nin D'si. D antibiyotiğini gördüğüm zaman o zaman diyorum ki ben bu tedavide kimi kullanmam gerekiyor? D antibiyotiğini kullanmam gerekiyor. Çünkü diğerlerine bakıyorum mesela 1, 2 yine silinmiş, 3, 4, 5. Normalde mesela 6 tane bakteriler var. Buraya geldiğimde 5 bakteri kalmış. Buraya baktığımda 4 bakteri, burada 3 bakteri, burada 2 bakteri olduğunu görüyorum. Tamam? Peki şimdi şu tarz sorularda gelebilir diye ben bir dipnot yazdım. Direnç nedir? Duyarlılık nedir gençler? Burada X bakterisi hangi antibiyotiğe karşı daha dirençli? Direnç ne demek zaten? Hani çok dirençlisin, yıkılmıyorsun derler ya. Şu an bakıyorum hangi antibiyotiğe karşı yıkılmadan ayakta kalmaya çalışmış? B. Bursa'nın B'si. Tamam? B'ye karşı, çünkü normalde 6 bakteri vardı, 5 bakteri kalmış mesela. Bayağı bir direnmiş.
Hangisine karşı duyarlı olmuş oluyor peki? Duyarlı nedir? Ne kadar duyarlısın ya? Hemen etkileni veriyorsun falan deriz ya böyle. O zaman duyarlılık yok olmak demektir. Çok da duyarlı olmayın arkadaşlar. Çok her şeye takılmayın. Hazır bunu da söylemişken üstüne bakteriden nereye geleceğim? Etrafınızda çok fazla kıyaslamalar. Öğrencilerim çünkü gelip söylüyor. Hocam şunu şunu ya bırakın arkadaşlar. Herkes söyler. Bir de hocam şu günde şu kadar soru çözüyormuş. Doğru söyleyip söylemediği belli değil. Siz değerlisiniz. Sen elinden geleni yapıyorsun. Olabildiğince kulak tıkamaya çalışın. Çünkü başka türlü olmuyor. Bir de herkes konuşur gençler. Sadece size değil. Sonuçta bize de konuşuyorlar. O yüzden herkes konuşur. Biz işimize bakalım. Biz elimizden geldiğince bakın ben de şu anda sizler için faydalı içerikler ne yapabilirim sürekli düşünüyorum. Yani ben elimden geleni yapayım da bir öğrenci bile olsa 100 öğrenci, 1000 öğrenci kaç kişiye ulaşabilirsem elimden geldiğince tek hedefim bu. Yapıp yapıp atıyorum bakın. O yüzden siz de kulaklarımızı tıkıyoruz. Hep birlikte güzelce çalışmalarımıza devam. Tam gaz devam. Evet, o zaman B'ye karşı en dirençli dedik. En duyarlı ise D'ye karşı. Çünkü burada bakterilerin öldüğünü görüyorum. 2 tane bakteri kalmış. D antibiyotiğine karşı en duyarlıdır. Hemen burada ne olmuş? Yıkılıp gitmişler çünkü. Dirençli bakteriler antibiyotikten çok az etkilenirken duyarlı bakteriler antibiyotikten çok fazla etkilenen bakterilerdir. Bakteriler bu kadar. Şimdi sıra arkelerde. Evet, şöyle arkelere doğru ilerleyelim bakalım. Çok önceden gençler arkelere arke bakteri deniliyordu. Hani bir bakteri olarak söyleniyordu aslında ama son zamanlarda zaten yani bayağı da oldu baktığında da yaş ortaya çıkıyor böyle söyleyince. Arke bakteriydi, arkeler alemi oldu. Çünkü özellikle ribozomal RNA'larına bakılarak bakterilerden farklı oldu. Yani ribozom yapılarının bakterilerden farklı olduğu görülmüş oldu ki çok çok önemli detaylar var. Arkeler deyince direkt aklınıza gelecek, bak testlerde direkt nokta atışı yapacağın ekstrem koşul. Ekstrem arkadaşlar. Yani olabilen çok farklı yerlerde yaşıyor bu adamlar. Çok sıcak, çok soğuk, çok tuzcul, yüksek pH, çok düşük pH. Nerede olmaması gereken imkansız yerler bu adamlar orada. Ekstrem koşulu lütfen unutmuyorsun. Özellikle bakın altını çiziyorum. Direkt bunu bildiğimiz tamamsın. Yaşadıkları çevresel koşullara göre isimleri değişebiliyor. Mesela metan gazı üretenlere metanojenik arkeler ya da aşırı tuzcullara mesela halofililer, aşırı sıcak ortamda yaşayanlara termofililer, soğuk ortamda yaşayanları ise psikrofiller olarak gruplandırıyoruz gençler. Yine arkelerde baktığınız zaman bakteriler gibi prokaryotik canlılardır ve tek hücreli bir yapıya sahiptir. Buraya kadar zaten tamamız. Bakteriye baktığında aynısı. Hem prokaryot hem tek hücreli şu an ortak ama ekstrem koşul arkelere ait.
1970'lerde bakın gen dizilimlerine bakıyorlar. Özellikle rRNA'ları kullanılarak prokaryotlarla karşılaştırıyorlar ve farklı olduğunu görüyorlar. Bunların ayrı bir alemde incelenmesi bu şekilde gerçekleşiyor. Yine hücre duvarlarını incelediğimiz zaman bakın peptidoglikan olmayan bir yapı olduğu için, çünkü peptidoglikanı biz kim için dedik? Bakteriler için. Peptidoglikan olmayan bir yapı olduğu için bunlara pseudopeptidoglikan yani yalancı peptidoglikan yapılıdır olarak söylüyoruz. Arkeleri incelediğimiz zaman yine bakteriler gibi zarla çevrili bir çekirdek ya da zarla çevrili bir organelleri yoktur gençler. Bunlarda da ne bulunuyordu? Ortak olan ribozom bulunmuş oluyor. Tekrar hatırlatalım, ribozomun görevi protein senteziydi ve bakılıyor ki ribozomları ökaryotlarınkine benzer şekilde. Depo karbonhidratları glikojendir. Bunu da şöyle tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Bakteriler, arkeler, hayvanlar ve mantarlarda glikozu ne şekilde depolanıyor? Glikojen olarak. Nişasta ise bitkiler ve bazı alglerde depo şeklidir. Arkelerde de yine sitoplazmalarında dağınık bir şekilde halkasal DNA'ları var. Şimdi çok önemli. Yine testlerde çok vurgulanıp soru çıkan yerler. Can alıcı bölgesi. Ancak ökaryotlarda olduğu gibi birçoğunun DNA'sı histon proteinlerine sarılı vaziyetteydi. Bakteride dikkat ettim ya, etrafında herhangi bir protein kaplılığı yoktu. Ama arkelerde etrafında birçoğunun bakın DNA'nın histon proteini yer alıyor. Yani bizle benzerlikleri de baktığınızda çok fazla. Bazı türlerinde plazmit DNA bulunabiliyor gençler. Neydi bu? Konjugasyon sayesinde yine kalıtsal çeşitliliği sağlayan bir yapıydı. Ve bunlar antibiyotiklerden etkilenmezler. Antibiyotik kelimesini duyduğun zaman direkt bakteriyi düşüneceksin. Ondan etkilenen kimdir? Bakteriler. Arkeler peki ne şekilde yapabiliyorlar beslenmelerini? Kemosentez yapabilen ya da ayrıştırıcı olabilen türleri bulunuyor arkadaşlar. Parazit yaşayan yani hastalık yapabilen baktığınızda ya da endospor oluşturan türü bulunmamaktadır ki endospor zaten zor koşullara karşı oluşturulan bir şeydir. Şimdi arkeye baktığında adam zaten zor koşulun kendisi. Adam orada yaşıyor. Niye oluştursun? Evet, eşeysiz üreme görülür. Yine herhangi bir eşey durumu yoktur. İkiye bölünme yöntemiyle eşeysiz üreme görülüyor gençler. Ve dikkat, metan gazı oluşturma arkelere ait bir özelliktir. Metan gazını gördün mü yapıştırıyorsun arke. Burada 3 tane çok kritik nokta var test çözerken. 1. Ekstrem koşul. 2. Etrafında histon proteini sarılı. 3. Metan gazı üretimi arkelere aittir. Bunlar çok fazla göreceksin zaten. Biyolojik olarak yine önemine baktığınız zaman aslında bakterilerin de birçok biyolojik önemleri var. Birçok fermentasyonda, üstünden yine hızlı bir şekilde geçtim ama fermentasyonda, ilaçta, gıda sanayide birçok yerde kullanılabiliyor. Yine atık suların temizlenmesinde, Arkeler içinde gençler baktığımız zaman bu kalitesi düşük metallerin eski haline gelmesinde, yine kirli suların, atık suların temizlenmesinde, ya tamamen bunlar doğa dostu. Gerçekten birçok temizlik olayını gerçekleştirebiliyorlar. Bunun dışında çöplerin ayrıştırılmasında ya da biyoyakıt olarak işte metan açığa çıkmasında birçok yerde görevli olabiliyorlar. Söylediklerimi tek tek buradan çizmeyeceğim. Bunlar biraz daha sözel kısımları. 2-3 bilgiyle aklınızda kalması yeterli. Bakın biyoyakıt elde edilebiliyor ya da metanojenlerin bazıları bakın inek gibi, işte koyun gibi, deve gibi bu yapılarda nedir? Bunlar otçul canlılardır. Bu canlıların bağırsaklarında da yine sindirim sisteminde selülozun sindirilmesine yardımcı oluyorlar. Ya da baktığınız zaman arkelere karbon döngüsü, azot döngüsü gibi döngülerde de görev alıyor gençler. Tamamen dediğim gibi döngüler, ayrıştırma bu adamların işi. Arkelere baktığımız zaman son 7 yılda arkeler alemi ile ilgili soru çıkmamıştır. Şöyle dursun. Soru gelir mi? Çok çok kısa bir konu bence. Dediğim gibi 3-5 noktasına değindiğin zaman bu iş tamamdır, bitirirsin. Çok kısa bir konu. Gelir mi gelmez mi? Tabii ki de zaten bilemiyoruz. Çünkü bazen dip bilgi gelebiliyor ama bence bununla ilgili ya bakteri ya arkeyi birleştirebilirler. Ki bu yıl hayvanlar alemi gibi, yani canlılar dünyasından sınıflandırma sorusu geliyordu sürekli. Bilmiyorum, böyle hayvanlar alemi gibi ya da canlılar dünyasından soru gelebilir mi? Gelebilir gençler. Biz yine çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz. O zaman bir sonraki konuda görüşmek üzere. Next.